Valorant'ta aim'iniz güzel değilse vurduğunuz karşı rakibe asla merminizi yediremiyorsunuz. Yapmanız gereken dört ayarı şimdi size açıklıyorum. bir. Öncelikle crosshair'inizi kendinize özgü bir crosshair seçmeniz lazım. Burada ben nokta nişangah kullanıyorum. Ee, yorumlarda vereceğim kodu buradaki yeni profil oluştur yerine yapıştırıp buradan profili pardon buradan profili içe aktar diyerek buraya kodu yapıştırıp kodumuzu yapıştırıp içe aktarırsanız gördüğünüz gibi buradaki nokta nişangah gelecektir. Kendinize özgü bir kendinize özgü bir nişangah seçimi için Valorant Crosshair Database sitesini ziyaret etmenizi öneririm.
Son otuz saniye.
İkinci ayar. Burada genel kısmında mermi izlerini göster var. Burası sizde açık olabilir. Açıksa kapalı yapın. Çünkü çok kararsızlık yaratabiliyor. Üçüncü ayarımız.
Son on saniye.
Grafik ayarlarımızı benim gibi yapın. Çok izlekli görselleştirme açık. Materyal bunlar düşük, kapalı kapalı, F X A on altı X açık, kapalı, açık, kapalı, kapalı. Son ayarımız ise Nvidia denetim masasından yapılıyor.
Karşılık verecekler.
O ayarı ben size birazdan ekrana koyarım.
Normalde böyle olur yani.
Gördüğünüz gibi ekrandaki ayarları yaparsanız oyundaki aim'iniz daha iyi olacaktır. Ve izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Ben kaçar.
Bir dahaki videoda görüşürüz.